Bir diğer piyasaları zorlayan, altını gümüşü bu kadar yukarıya çıkartan şeylerden biri de İran'da yaşananlar. Birincisi İran bizim komşumuz ama Amerika'nın çok ciddi anlamda sıkıntıları vardı ambargolarla ilgili. Ben her ne kadar bu yaşanan konuşmaların, bu işte çok sert protestoların, devlet binalarının yakılmasının ya da devlet binalarının yakılması biraz böyle provokasyon olduğunu da düşünüyorum. Çünkü Amerika sonuçta bir iç savaş çıkartırsa o zaman oraya müdahale etme hakkında kendinde bulabiliyor. Venezuela'da da 6 aydır benzer bir şey yapmıştı. Ama tabii ki İran birazcık daha farklı. Yani İran'ın ordusu ve yatakları birazcık daha farklı. Ama tabii ki bunların hepsi piyasayı etkiliyor. Bir de şöyle bir konu var ki hani çok fazla Türkiye özelinde hemencik medyatik kısma da düştü. Burada önemli olan insanların yaşadıkları ve yaşananlara maalesef ki dünya genelinin seyirci kalması. O nedenle İran konusunun da biraz daha kızışmasını bekliyorum.